Bubu, Mimi, Yüzen Kütüphane. İşte Bubu, kırmızı kulaklı minik panda. Bubu kitap okumayı çok severdi. Her gün bir ağacın en tepesine çıkar ve yüzen kütüphanenin yolunu gözlerdi. Günlerden bir gün, yaşasın, yüzen kütüphane geliyor. Hemen gidip en sevdiğim kitabı almalıyım. Bubu hemen yola koyuldu. Günaydın Bubu diye seslendi Feliz. Günaydın Feliz, çok acelem var. Yüzen kütüphaneye gidiyorum. Bubu sonunda yüzen kütüphaneye varmıştı. En sevdiği kitabı bir kez daha okumak için sabırsızlanıyordu. Vakit kaybetmeden kitabı aramaya başladı. Sağa baktı, sola baktı, merdivene çıkıp üst raflara baktı. Ama kitap hiçbir yerde yoktu. O kitabı Mimi ödünç aldı Bubu diye kütüphaneci Fil seslendi. Ya dedi Bubu üzüntüyle, en sevdiği kitabı okuyamayacak mıydı? Hemen Mumi'yi bulmalıydı. Mimi'yi gören var mı diye sordu. Ben görmedim dedi turuncu kelebek. Neden ayak izlerini takip etmiyorsun dedi minik iguana. Bubu ayak izlerini takip etti ve... Kitabım dedi neşeyle. Peki ama Mimi nerede? Birden kitabın arasından bir gaga çıktı. Kitap böyle okunmaz ki dedi Bubu kikirdeyerek. Nasıl okunacağını göstereyim mi? Gak dedi Mimi. Mimi kitabı öyle çok sevdi ki Bubu'ya tam 5 kez okuttu. Uut, bu yüzen kütüphanenin sesi dedi Bubu telaşla. Kütüphane gidiyor, hemen teslim etmemiz lazım. Mimi ve Bubu koştular. Nehir kıyısına ulaştıklarında yüzen kütüphane çoktan kıyıdan ayrılmıştı. Olamaz dedi Bubu. Şimdi kitabı nasıl geri vereceğiz? O sırada Mimi'nin aklına bir fikir geldi. Kanatlarını kocaman açtı ve pırrrr! Kitabı gagasına alıp uçmaya başladı. Yaşasın diye bağırdı Bubu neşeyle. Minik gagasında kitapla yüzen kütüphaneye doğru uçarken Bubu da esneyerek evine doğru yürümeye başladı. Evine vardığında gözlerine inanamadı. Yeni arkadaşı onu bekliyordu. Gak gak. Hadi kitabı bir daha anlat. Şşt dedi Bubu kikirdeyerek. Herkesi uyandıracaksın. Bubu Mimi'ye kitabı bir kez daha anlattı ve bir daha bir daha ta ki iki sevimli arkadaş uykuya dalana kadar. Hikayemiz burada sona erdi.